İyi haftalar. Bu hafta da çok yoğun bir haftaydı. Bu hafta gene bizim gündemimizde olan, çok önemsediğimiz bir eğitim programımız vardı. Özellikle sahada seçmenlerle iletişimde nasıl hareket edilmesi gerektiğine dair İstanbul İl Teşkilatımıza bir eğitim programı düzenledik. Bunu çok önemsiyoruz çünkü seçmen veli nimetimiz, önceliğimiz seçmeni dinlemek, önceliğimiz vatandaşımızı sabırla dinleyebilmek ve zaman zaman bazen hoş olmayan durumlar karşısında da doğru tavrı sergileyebilmek, soğukkanlılığımızı korumak ve vatandaşımızı incitmeyecek bir dil ve üslup sahibi olmak. Bu İYİ Parti olarak ve özellikle İstanbul'da İYİ Parti İstanbul İl Teşkilatı olarak bizim en büyük önceliğimiz. Bu konuda bir eğitim programı düzenledik. Tabii bunun içerisinde bazen provokasyon, kasıtlı tavırlar da olabiliyor. Buna karşı da hazırlıklı olmamız gerektiğini ve nasıl karşılık vermemiz gerektiği konusunda uzmanlardan bütün İstanbul İl Teşkilatımızı eğitecek bir program talep ettik, aldık ve bunu da geçtiğimiz hafta ilk ayağını gerçekleştirdik. En büyük temennimiz, en büyük arzumuz bu eğitimi yaparkenki hedefimiz de daha da ki önümüzdeki dönem seçime giden bir Türkiye'de biz kapı kapı dolaşıp seçmenimizle bir araya gelmek, onların dertlerini dinlemek, kendimizi anlatmak arzusundayız. Bunu yaparken karşılaşılabilecek herhangi bir olumsuz duruma karşı siyasetçi olarak bizlerin sorumluluğu yüzümüzdeki tebessümü eksik etmemek ve vatandaşımızı da sabırla dinleyebilmek. Gene seçime giden Türkiye'de büyük bir önceliğimiz sandık güvenliği. otuz bir bine yakın sandık var İstanbul'da. Biz bu sandıkların her birine birer sandık kurulu görevlisi atadık, görevlendirdik. Neredeyse tamamladık bunları. Ve bunların eğitimleri, bu arkadaşlarımızın eğitimleri ki bunların hemen hemen tamamı bizim üyemiz. O seçim günü oylara sahip çıkmak adına sadece bize oy veren vatandaşlarımızın oyuna değil, diğer siyasi partilere oy veren vatandaşlarımızın da oyunun tam olarak o sandığa yansıması, millet iradesinin tecelli etmesi için görevlerinin ne kadar önemli olduğunu ve görevlerini nasıl yapacakları konusunda da bir eğitim programı yaptık. Çok da kıymetli bir eğitimdi. Bu da devam edecek. Bunu da ısrarla e, takip ediyoruz. Vatandaşlarımızın problemlerinin duyurulması, siyasetteki rekabetin vatandaşlarımızın lehine sonuçlanması için biz ısrarla sıkıntısı olan vatandaşlarımızın sıkıntılarını muhakkak gidip dinliyoruz. Çünkü biz gittiğimiz zaman o işi çözecek sorumluluk sahipleri harekete geçiyorlar. Bugün de Şahintepe'ye gittik. Başakşehir Şahintepe Mahallesi'ne. Orada uzun süredir Bir problem var. Yaşadıkları bölgeden çıkarılmaları için bir Cumhurbaşkanlığı tarafından bir kararname çıktı ve bu kararnamede de bir an önce kendilerine sunulan şartlar dahilinde evlerinden çıkmaları isteniyor. Burada iki tane problem var bu vatandaşlarımızın. Bunlardan bir tanesi burada yaşamak ve bir dönüşüm olacaksa kendilerinin de yıllardır yaşadığı ve tapu kayıt belgelerinin olduğu, yapı kayıt belgelerinin ellerinde olduğu ve ikamet ettikleri evlerinin kentsel dönüşüm kapsamında değerlendirilip gene aynı yerde, aynı bölgede yaşamak istediklerini söylüyorlar.
Buradaki halk kesinlikle para istemiyor, ev istemiyor. Buradaki halk yerinde kalmak istiyor. Birlik ve beraberliğini korumak istiyor.
Fakat bu dinlenmiyor anlaşıldığı kadarıyla. İkinci bir beklentileri de ki aslında ikinci değil, ilk öncelikleri, fakat kendilerine yapılan ikinci öneri de e, devletin söylediği de orayı terk etmeleri ve kendilerine önerilen diğer bir bölgede yaşamaları. Orada da iki problem karşımıza çıkıyor. Bir, e, mevcut evleriyle ilgili biçilen fiyat piyasa değerinin neredeyse onda bir kadar büyük bir haksızlık var. Belli ki oradaki bu rant birilerine peşkeş çekilecek. İkinci problem, kendilerine önerilen evler için kendilerine bir fiyat verilmiş ve yaklaşık ayda dört bin ila beş bin lira civarında para ödeyerek yaklaşık dört yüz bin liraya bu evlerin, kendilerine önerilen evlerin, yani iki artı bir yaklaşık seksen metrekare büyüklüğündeki evlerin sahibi olacaklar.
Aylık ne kadardan? dört bin beş bin liradan borç.
dört bin beş bin liradan yirmi, yirmi yıl boyunca.
O da yirmi ay. iki yüz kırk ay.
Ben yirmi yıl yaşayacağım.
Yani o parayı, o parayı ödeyecek çok adam yok Türkiye'de.
Adam ölüyor da öyle. Ölürse kurtuluyormuş borcundan.
Bu insanların bu parayı ödeyecek güçleri yok. Yani bugünün Türkiye'sinde asgari ücret civarında bir aylık ödemeyi bu insanlardan talep etmek ve evlerinizden çıkın demek, inanın vicdanları yaralıyor. Bu büyük bir haksızlık. Biz bu vatandaşlarımızın sesi olduk ve bugün Şahintepe'de onlarla birlikte bir basın açıklaması yaptık. Yetkililere de bu konuda seslendik. Onların dikkatini çektik. Umarım Şahintepe'de yaşayan vatandaşlarımız bizim bu kendilerine verdiğimiz destekten e, olumlu netice alırlar ve beklentileri de e, en kısa sürede karşılanır.